Ben Mehmet Akif Şahin, 2011 yılında Röle Koordinasyon Mühendisi olarak başladığım elektrik dağıtım sektöründe edindiğim tecrübelerimden sonra yaklaşık 3,5 yıldır Akdeniz Elektrik Dağıtım Şirketimizde Sistem İşletme Direktörü olarak görevime devam etmekteyim. Sistem İşletme Direktörlüğü temel amacı Antalya, Isparta, Burdur illerinde 2,5 milyon kullanıcımıza 7/24 esasına göre kaliteli, güvenli ve kesintisiz elektrik tedariği sağlamaktır. Bünyemizde bulunan Şebeke Yönetim Müdürlüğü, Bakım Aydınlatma Müdürlüğü, SCADA Yük Tevzi Müdürlüğü ile 6 bölge müdürlüğümüze bağlı 44 noktamızda 640 personel, 200 araç ile hizmet vermekteyiz. Ana iş kolumuz olan arıza süreçleri kesinti yaşayan herhangi bir kullanıcımızın Alo 186 çağrı merkezini araması veya sistemlerimizde oluşan kesinti alarmlarıyla başlamaktadır. Bu süreçler şu anda içinde bulunduğumuz ana kontrol merkezimizde kullanılan teknolojik altyapılar ile yönetilmektedir. Bu altyapılar sırasıyla elektrik dağıtım şebekemizi izleyebildiğimiz dağıtım yönetim sistemimiz, oluşan kesintinin hangi şebeke envanterinde, hangi bölgede ve etki alanını gösteren kesinti yönetim sistemimiz, 696 ayrı dağıtım noktamızda aktif halde bulunan ve uzaktan enerji kesme ve enerji verme işlemlerini yaptığımız SCADA sistemlerimiz, kesinti ile ilgili oluşan iş emirlerini saha ekiplerine yönlendirdiğimiz saha iş gücü yönetim sistemimiz olarak sıralandırabiliriz. Kırsal şebekemiz genel olarak atmosfere açık ve havai hatlardan oluşmaktadır. Dolayısıyla dönem dönem oluşan fırtına, yağmur, yıldırım ve yoğun kar yağışından etkilenebilmektedir. Bu etkinin en aza indirilmesi ve kullanıcılarımıza hızlı elektrik sağlamak için yatırım ve bakım çalışmalarımız sürekli devam etmektedir. Ayrıca kesinti süresini kısaltmak ve müdahale sürelerimizi azaltmak için farklı araştırmalar ve geliştirmeler de yapmaktayız. Bunlardan bir tanesi yıldırım izleme sistemidir. Bu sistem sayesinde bölgemizde herhangi bir noktaya düşen yıldırım noktasal olarak tespit edilebilmekte ve elektriksel parametre olarak gözlemlenebilmektedir. Ana kontrol merkezinde anlık olarak izlenen bu sistem vasıtasıyla bölgemizde herhangi bir yere düşen yıldırım şebekemizde ilişkilendirilerek bununla birlikte koordinat bilgisi saha ekiplerine iletilebilmektedir. Bu şekilde saha ekipleri noktasal olan koordinata hızlı bir şekilde intikal edip arıza müdahalesini gerçekleştirerek enerjilendirme yapabilmektedir. Zorlu arazi koşullarında gerek araçla gerekse yaya olarak yapılan bu tespitler bu sistem sayesinde süre olarak yarı yarıya düşürülmüştür. Sistemin tam entegre çalışabilmesi ve otomatik hale gelebilmesi için Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile de görüşmelerimiz devam etmektedir.